Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in 16. haftasının kapanış maçında Galatasaray'ın konuğu Trabzonspor. 2024 yılının son derbisindeyiz arkadaşlar. 2024 yılının son derbisinde Galatasaray'ın konuğu Trabzonspor. Dev derbi
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ve futbolcular seremoni için merhabalar.
herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Everyone, please welcome our players.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor.
Harika.
And now, lining up for Galatasaray, number 1,
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de
Kalede Muslera.
Fernando Muslera.
hissettiklerimiz de büyük bir maç
Defans dörtlüsünde
Number 23,
olacağını işaret ediyor.
Şalay, Abdülkerim,
Gerçi burada her maç böyle
number
Kaan Ayhan,
hissettiriyor.
34, Lucas
Berkan Kutlu, önlerinde
Dostluk maçı
Torreira.
Gabriel Sara, Mertens,
diyoruz ama dostluk sadece adında.
Dries
Torreira,
Yani şartlar ne olursa olsun
Mertens.
Barış Alper, Yunus Akgün, forvette Victor Osimhen'le çıkıyor Galatasaray.
bu iki kulübün bir araya her gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıktığını biliyoruz.
Trabzonspor Uğurcan Çakır,
Kaybetmek gibi bir seçenekleri yok. Bu da herkesi diken üstünde tutacak, hareketli, çılgınca bir karşılaşma daha izleyeceğimiz anlamına geliyor.
Eren Elmalı.
Bana sorarsan taraftar oyunculardan daha gergin. Havada bile hissediliyor. Gel de gösteri maçı olduğunu anlat.
Değil mi? Evet. Kadroların saha dizilişi, futbolcuların 4-2-3-1 taktiğiyle çıkıyor. Trabzonspor ve Galatasaray takımları. Ve büyük derbide maç başlamak üzere. Osimhen topun başında. Victor Osimhen santra vuruşunda. Düdük geldi ve mücadeleye Galatasaray başlıyor.
Evet, başlıyoruz.
Başarılar.
Rakibini geçmeyi başardı.
Yunus. Yunus aldı topu. Yunus.
Çok güzel. Torreira geniş oynuyor.
Torreira.
Şalay.
Şalay.
Koşan arkadaşına doğru tam ortaya.
Yunus orta. Evet. Dışarıya. Uğurcan Çakır avuç kullanıyor.
Mendy. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Geçmedi Mert.
Draguş.
Dragos.
Karşı atak başladı. Osimhen kanada doğru yolluyor. Çok güzel fırladı.
Osimhen ve gol!
Başarabilir mi?
Hatayı affetmiyor.
Gol! Galatasaray'ın golü!
Victor Osimhen. Galatasaray'ın golü Osimhen'den 1-0.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Torreira, Şalay, Mertens, Osimhen. Ön alan baskısıyla gol geldi Galatasaray'dan 1-0.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
İyi yolladı.
Yunus Akgün.
Büyük farkla dışarıda.
Top bastı.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Galatasaray hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Draguş.
Şalay. Nefis pas.
Tehlikeli bir pas. Can sıkıcı bir durum.
Osimhen döndü.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Müdahale hiç gecikmedi. Visca kurtulmayı başardı. Visca kötü yakalanıyor.
Faul. Dedin
Karar faul.
Kaan Ayhan uyarılıyor.
Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Osimhen skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Cham ve şut geliyor.
Muhammed Çam dışarıya.
Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Muslera orta için kullanıyor. Uzun bir top.
Galatasaray araya 1-0 önde girmek istiyor. Mertens ve top ortada.
2 added minutes has been indicated.
Enfes bir dokunuş. Şuta çeviriyor.
Of, dışarıya.
Çok az farkla.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Messi gibi be. Yunus Akgün. Dışarıya. İlk yarının sonuna 2 dakika ilave edilmişti. Hakem düdüğü çaldı ve ilk yarı sona erdi.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Galatasaray ilk yarıda 1-0 üstün.
Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
Please welcome everyone, our lads.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Ve Trabzonspor oyuncular görüntüde. Evet, Galatasaraylı futbolcular sahaya geliyorlar.
Galatasaray devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Muslera görüntüde. İkinci yarıya Trabzonspor takım başlayacak.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Galatasaray güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip.
Geçmedi Mertens.
Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Şimdi bence de. Yok Osimhen, bir de Barış Alper.
Lundstram, Mendy,
Lundstram. Mendy.
Pedro Malheiro. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş.
Berkan mı faul yaptı? Kim kime faul yaptı burada hocam? Aa, Galatasaray'ın anlayayım mı? Aa, onlar bize faul yapmış. Trabzonspor oyuncular faul yapmış. Galatasaray free kullanacak.
İki takım arasında yalnızca tek fark var. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Rakibini hızlıca, işte şu! Ve top ağlarda!
Mertens'in golü.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Dries Mertens 2-0.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Barış Alper, Osimhen'in pası, Mertens'e.
Evet, fark 2 oldu.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
The attendance for this match was 28,997.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Vişça faulün hedefi oluyor.
Wow.
Evet, sarı kart geldi.
Sarı kart Gabriel Sara.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Evet, gereksiz faul yapmasa.
Şansını deneyecek.
Barış, kaleci Muslera.
İyi denedi.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Barış Alper, Barış. Barış gidemedi.
Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Orta kafa kaleci. Uğurcan Çakır.
Banza çok güzel okudu. Ve pasa müdahale geldi.
Evet.
Eren Elmalı. Kalan süre takımdan yana. 2 gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. İlerleyecek bir yol buldu. Draguş. Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Mertens alkışlar arasında oyundan ayrılıyor. Takımına
Mertens yerini Ziyech'e bırakıyor.
Substitution for Galatasaray, number
gerçekten büyük bir katkı sağladı.
Bugün elinden gelen her şeyi fazlasıyla yaptı ve bunun karşılığını da aldı.
10, Dries Mertens. Coming on the field is
Golünü de attı.
Hoca onun biraz yorulduğunu fark etmiş olacak ki bu değişikliği yaptı.
number 22, Hakim Ziyech.
Aynen.
İsabetli bir karar bence.
Substitutions taking place. 4 added minutes has been indicated.
Hakim Ziyech oyunda pas hatası.
Banza. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Ve bitirdi.
Ve 90 dakika sona eriyor.
Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler.
Galatasaray Trabzonspor'u 2-0'la geçiyor.
Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.
Osimhen.
Takımdaki herkes için güzel bir başarı. Osimhen maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Son düdük geldi.
Tebrikler.
En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Evet.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Bence de.
Thank you for your cooperation.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.